Saat daha sabahın 7'si. Sabahın 7'sinde video mu çekilir anasını satayım.
Ben bu sabah niye uyandım lan?
Kargalar daha bokunu yememiş, ben burada video başına oturmuşum ya.
Çok mu komik?
Ama bu arada öyle bir uyandım ki içimde böyle tuhaf bir his var. Kusmak istiyorum, kusamıyorum. Sıçmak istiyorum, sıçamıyorum.
Sen diğer konjüktivit ultrason oldun.
Böyle tuhaf bir rahatsızlık var içimde ama hamile değilim. Ondan eminim yani, hamilelik falan yok. Bilmiyorum ya, yorgunluk mu çarptı, ne yaptı? Dün halı sahaya gittik. Halı sahada mı bir şey oldu, ne oldu anlamadım. Ama hamile değilim, onu biliyorum. Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte insan etiyle beslenen pislik katilin benden kaçırdığı sevgilimi kurtarmak için gizli bulmacaları ve saçma oyunları çözüp buraya tek girip iki kişi çıkmaya çalışıyoruz dostlar. Bundan yıllar yıllar önce diyeceğim de çok olmadı. Geçen sene bu oyunu oynayıp bırakmıştık arkadaşlar. Tekrardan Mr.Meat'ı oynayacağız sizlerle birlikte. Bu pislik benim karımı almış, karımı bir yere saklamış. Nerede lan benim karım?
Karım nerede benim?
Biz bu adama karşı asi davranırsak bu adamın elinde karımızı çok rahat bir şekilde alabiliriz. Bu karımızı götürmeden benim karıyı yakalamam lazım.
Ulan bu tipiyle karı ayıklıyor ya, bana da bu koyuyor arkadaş ya.
Az çok yine de bu oyunu hatırlıyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte buradan kaçmaya, buradaki bulmacaları çözmeye uğraşacağız. Bu evin dizaynını falan da az çok hatırlıyor gibiyim sanki ya. Buralarda falan ipuçları var. Hep bir anahtar falan filan var. Onları alacağız. Orayı açacağız. Burayı açacağız. Şuranın diğer tarafında da zaten benim avrat duruyor. Ne yapıyorsun lan bu? İçeride bir yerde dolanıyor ha. Ama bu harbi kulaksız sağır bir şeye benziyor. Anasını satayım. O kadar ses yaptım, buraya gelmedi. Şu elimdeki kerpeten ne işe yarıyordu? Şu yukarıdan şu tarafa geçiriyordu değil mi? Benim? Bu çivileri söküyordu herhalde. O zaman babacım sen orada dururken ben şuradan yukarı bir tur çıkayım. Ama bu adam yukarı gelirse, aha burada delik var lan, delikten görebiliyoruz mu bunu? Ananı satayım, bu yukarı geliyor. Oğlum bu yukarı gelmeden, aha buldum. Ses yaptım. Aşağıda bir tur daha ses yaptım. Aşağı gitmez misin ya? Ben ne yapacağım? Ananı aşağı. Oha oha, aşağı düştüm. Yarık koymuşlar. Onu koymasalar yakalanıyordum anasını satayım var ya. Bir sürü dolap var buralarda. İnşallah içlerinde bir şeyler çıkar. Bu manyak da geldi. Lan lan oğlum, kapı niye benim üzerime açılıyor? Ne kadar saçma bir şey. Aa, bir dur oğlum, bir dur, ne sağa sola kovalıyorsun beni ya. Şuradan geçeceğim abi. Bunun elinden kurtuluş yok. Senden kurtulamayacağız oğlum biz. Ama senden kaça kaça bir şeyler yapacağız. Şuraları kontrol edelim abi. Bizim doğru düzgün malzemeler bulmamız lazım. Abi bu dolaplar niye boş anasını satayım ya? Madem bu dolaplar boş olacak, buraya niye koydunuz bunları? Bomboş. Neyse şuraları kapatayım da. Buradan geçecek falan olursam. Aa, ananı arvadını.
Ne biçim vuruyorlar?
Ya sen şaka mısın anasını satayım? Beni nasıl bu kadar basit yakalayabildi ya? Lan bir de burada bir yerde domuz vardı değil mi? Oğlum bu domuz beni patır putur kovalıyordu ha. Buna dikkat edeyim lan. Lan bizim ağzımıza falan tükürür bu. Bunun işi belli olmaz var ya. Bak orada orada. Ben biliyorum ya. Bunlar ikisi bir beni ne kadar çok kovalamıştı ya. Gel bakayım lan, buradayım. Şşş. Ah gel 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 gel. Allah'ını seveyim gel. Ana ya öyle paket ederim işte seni. Dur lan dur lan dur. Aha bunu buraya sakladım. <laughs> Nasıl onun içine soktum ama yerleştirdim bunu. Ya bu değil de benim karım nerede ya? Karıma ne yaptın anasını satayım benim? Karımı nereye sakladın? Aa, karımı buraya saklamış. Ananın ağzına tükürmez miyim ben? Sen benim karıma ne yapıyorsun öyle?
Yüce adalet senin cezanı verecek.
Aha burada kalp buldum arkadaşlar. Bu kalbi bir kapıya takıyorduk değil mi lan? Bu kalbi bir kapıya takacağız da. Başka bir malzeme var mı diye buraya bakmaya çalışıyorum da. Sonra tekrardan gelip bir daha burada uğraşmak istemiyorum ya. Bu arada dün yorumlarda biri bana şey yazmış. Abi Kürt müsün yazmış.
Kim o?
Oğlum ben size kaç bin defa demedim mi lan ben Kürt değilim diye. Ben sadece şive yapıyorum anasını. Benim ağzımda sadece şive var. Ben Kürt değilim arkadaşlar. Kürt olsam Kürt'üm derim. Kürt değilim ama. O yüzden bu konuyu daha fazla konuşmanın bir anlamı yok. Ben Kürt değilim. Benim dedem Türk. Dedemin dedesi de Türk. Nenesi de Türk. Ondan sonra diğeri de Türk. Öbürü de Türk. Herkes Türk bizde sülalecek. O yüzden bu konuyu çok konuşmanın kimseye bir faydası yok diye düşünüyorum. Oyunumuza devam ediyoruz.
Ananı lan!
O adam yukarıda bir yerde geziyor herhalde ya. Oğlum sen yukarıdayken var ya ben şuraları biraz mıncıklarım. Mıncıklayabiliyor muyum? İçinden bir şey çıkmıyor ki. Hiçbir şey çıkmıyor anasını satayım. Bu kütüğü şurada kesiyor muyduk biz ya? Ananı satayım, bu burada kesilmiyor. Burada mı? Ah tamam. Blue key buldum. Oh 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 oh. Hey dostum. Sakin ol dostum. Bu Blue Key'i nerede kullandığımızı bilmiyorum ben. Bunu şuraya bir yere atacağım ya. Bunu illaki bir yerde kullanıyoruz da nerede kullanıldığını bilmiyorum şu an. Manyak dışarı çıkacak değil mi? Beni de gördü galiba. Bu manyak o anahtarın oraya gidecekti. Beni gördüğü için şu tarafa geçti anasını satayım. Bu kapı açılıyor muydu? Açılıyormuş lan. Şuradan yukarıya çıkalım bakalım. Buralarda bir malzemeler var mı? Buraları... Aa, şuranın şeyini açacaktım değil mi ben? Dur. Orayı açacağım da. Bu manyak beni duydu. Yukarı geliyor sanırım. Gelecek. Gelecek. Gelmiyor ama kesin gelecek şimdi. Bekle. Aha buradan şeyi buldum. Şurada da bebek malzemesi var. Bunu bir şeyle birleştiriyor muyduk ya biz bebeği? Bebeği bir şeyle birleştiriyorduk ya. Şunu aşağı atsam ses ilk buradan çıktı ama ilk buraya geldi. Yani Allah belanı versin, tamam mı? Ben oyalayıp duruyorsun anasını satayım ya. Şuralarda herhangi bir malzeme var mı? Bak burada da şeyi buldum. Bebeğin götünü buldum.
Tövbe Allah.
Aşı yukarıda, götü de burada. O manyak da buraya gelecek. Helal olsun lan sana, malzemeleri iyi saklamışsın anasını satayım. Çoğu malzemenin yerini daha bulamadım. Oo, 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 oo. Dostum bir sakin ol. Orada bir kod gördüm de. O kod benim işimi görmez. Of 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 of, yakalanıyorduk yakalanıyorduk. Güzel, biraz bu tarafa doğru geldim, zaman kazandım. Ama bu beni hala görüyor. Görsün. Gel kral buraya doğru. Tamam, o burada şimdi biraz dolanır. Ben şuradan çıkar giderim bak. Tamam. Şuradan geri yukarı çıkacağım abi. Orada bir şey görmüştüm sanki. Aynen öyle. Bir tane anahtar buldum. Ne yapacağım bu anahtar? Nerenin anahtarı? Aa, kerpeten burada. Sen şimdi bu tarafa gideceksin değil mi? Onun sesini duydun. Ben şurayı açayım abisi. Şuradan yukarı çık. Tamam. Buradan da şu çatının içine gireceğim ama oraya girmeden şu elimdeki kerpeteni diğer tarafa atabilir miyim ya? Şuradaki tahtaları da sökeceğiz. Şaka yapıyorsun herhalde. Çatı kırıldı anasını satayım. Nasıl oluyor bu? Hayatımda bundan daha saçma bir olay görmedim ben ya. Bu manyak nerede? Yukarıdaydın en son. Oğlum sağımdan solumdan bir yerden çıkacağım ben, biliyorum seni. Bu kerpeteni şu tarafa atacağım ya. Bunu buraya at gitsin. Birazdan green key'i bulursam bunu kullanırız. Ya bir de üstüne üstlük var ya. Bulamadığım bir sürü malzeme var ya. Gene mi gördüm ben anasını satayım? Sen beni ne kadar çok görüyorsun ya. Allah'ım deli dana gibi kovalıyor bir de beni. Lan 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 giremiyordum ha.
I got you.
I got you.
I got you. Ne var I got you? Anasını arvadını, beni koşturuyorsun buralarda ya. Sen gelmeyeceksin değil mi? Gelmiyor. Çok güzel, çok güzel ama gelmiyorsun dedim iyi ki ya. 2 dakika bir ağzımı açtırmıyorsun ya.
Şu dilimi sik.
Ben ne yapacağımı şimdi hatırladım. Şimdi şuradan karşıya geçecektik. O kadar burayı açtık anasını satayım. Şunun üstüne indiğim zaman bu kapı kendiliğinden açılıyordu herhalde. Arkadan kilitliydi bu, tamam. Arkadan kilitliymiş. Burada ne var? Mermiler var. Ben bunun içinden geçebilirim. Pense burada. Eldiven de burada. Güzel. Bu malzemeleri bulduğumuz iyi oldu. Şuradan elektriği mi kesiyorduk bundan? Aynen öyle. Aslında dayıoğlu ben şu pompalıyı alsam senin götüne bir tur sıksam şöyle soksam diyecektim. Ayıp olmasın dedim de. Şundan sana bir tur sıksam var ya. Biraz rahatlardık ya. Vallahi var ya. Kafamız rahatlardı en azından. Senin gibi salakla uğraşmazdık burada. Şunu at gitsin. Şimdi burada başka ne malzemeler var? Bir de eldiven var burada anasını satayım. Bu eldiven ne işe yarıyor? Bu eldivenle şurada bir su var. Bunu mu şey yapıyoruz acaba diyeceğim. Yok. Buraya başka bir şey lazım o zaman. Bu eldiven nerede kullanıldığını bilmiyorum ya. Burada dursun bakayım bu eldiven. Bu anahtar nerenin anahtarı? Bir dakika dur. Bir İngilizce Türkçe sözlüğünü kullanayım da şöyle beynimiz yanmadan bulalım neyin ne olduğunu. Gizli çekmece anahtarıymış. Şurasının olması lazım işte. Miri Meat'ın üstünde mi diyor ya? Miri Meat mı açması lazım burayı anasını satayım. Başka kilitli çekmece var mı ki bu oyunda? Çok saçma malzemeler buluyorum ya şu an. Doğru düzgün bir şey bulamadım. Ama şunu bulduk. MRM atı aldırıyorduk bunu ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama MRM atı öldürdüğümüz için şimdilik o adam piyasa. O adamın gelene kadar bekleyeceğiz. Bu anahtar da nerenin anasını satayım? Başka çekmece mi var burada ya? Aha şurada sandık var lan. Acaba bu sandığın anahtarı mı diyeceğim, bu da değil. Vallahi bu anahtarın nerede kullanıldığını bulamadım. Sen nereden çıktın ya? Olaya bak anasını satayım. Ben aşağı iniyorum, sessizce gelip arkamdan vuruyor diye.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya bu oyunda var ya kahpelik diz boyu olmuş arkadaşlar. İnsan düşmanı olsa arkadan saldırmaz abi. Biz böyle gördük, böyle öğrendik. Bu adam insan değil zaten. İnsan olmadığı buradan belli işte. O pompalıyı bir daha alır, ben senin bir yerine saplamaz mıyım o pompalıyı? Yalnız ben bir green key diye bir şey gördüm. Buraya koymuş ya yeşil anahtarı. Ne cins cins yerlere saklıyorsun anasını satayım ya. Sabahtan beri bunu bulmaya uğraşıyorum ben de. Şunu al götür. Oradaki çivileri de sökmeyelim mi yani diyecektim de. Ona lan dıttı etti bir şey. Aa, bunun kamerası da var orada.
Ama oha ya!
Senin ağzına tüküreyim, her yere bir malzeme koymuşsun ya. Beni bulmak için her yol deniyor adam ya. Çık abi çık, onu ön tarafa göndermişken şuradan çıkayım ben. Buzdolabının üstünde başka bir şey var mı lan? Yokmuş. Neyimiz var burada? Çekicimiz var. Çekiç nerede işe yarıyor acaba? Hiç bilmiyorum ki anasını satayım. Bazı malzemelerin nerede işe yaradığı hiç kafamda yok. Şunu çaldıralım bakalım ya. Şunu bir öttürelim. Bu kardeş bunu alıp gidecek zaten. Aynayı mı kırıyoruz? Aa, geçerken fark ettim. Ah sıçtık. Ah sıçmadık sıçmadık. Ucu ucuna iyi ki fark ettim onu ha. Manyak o oyuncağı aldım eline ya. O sanki oyuncağı alıp bir yere açıyordu ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Nereye gidiyorsun lan? Nereye geziyorsun? Ya billahi o silahı aldıracaksın. Yine bana bir yerine sokturtturacaksın.
Hey hey.
Oğlum silahımı alıp götürdün mü lan? Ne yaptın sen? Aha silahı buraya koymuşuz. Gel bakayım kral.
Ne oluyor? Aşağı mı? Aşağıyı mı açtı? Şuradan bir bağırık sesi geliyor. Ananı, bu aşağıya açmış. Sen burada mısın? Geber bakayım, geber. Ne yaptın orada? Ha, burada çocuk vardı. Çocuk da var burada benim sevgilimin haricinde.
Vay orospu çocuğu.
Ben bu adamın ağzına tükürürüm abi. Çoluk çocukla uğraşıyor bir de burada ya. Ayıp değil mi oğlum? Çoluğu çocuğu buraya getirmişsin ya.
Ben ömrümde böyle kahpelik görmedim.
Ama bu adamın anahtarını buldum, dur. Hadi benim kız arkadaşımı alıyorsun. Benim kız arkadaşımla uğraşıyorsun. O yaşamış yaşayacağı kadar. Onda sıkıntı yok da sen bu çocuktan ne istiyorsun anasını satayım ya? Pislik herif seni. El kadar çocuğa yaptığı şeylere bak ya. Gerçekten sıkıntılı kardeş bu kardeş ya. Yalnız bu kardeş birazdan gelecek. Benim bir an önce şurayı halletmem lazım. Bu kovayla o şeyin altından, kuyudan bir şey çıkartıyorduk. Allah bilir bunun içinden ne çıkarsa. Çevir şunu. Çevir, hızlı ol. Hızlı ol oğlum. Bu adam kalktı mı? Kalkacak mı? Ne çıktı bunun içinden? Ne çıktı? Ne çıktı anasını satayım bunun içinden ya? Ne çıktığını göremiyoruz ki anasını satayım. Bunun içinden hiçbir şey çıkmamış. Ya biz bunun içine bir malzeme mi koyacaktık acaba? Buket diyor. Buket mi? Buçket mi? Neyse o kova orada dursun bakayım. Birazdan ne olduğunu öğreniriz ya. Ben şu manyakla bir tur daha karşılaşmadan şuradan silahla vurayım da şunu. Biraz kafamızın ağrısı gitsin. Aslında bu da son mermim ama yapacak bir şey yok abi. Mecbur döşeyeceğiz bu adama. Ses yapıyorum, gel buraya. Sevgilimi kurtaramasam da çocuğu kurtaracağım lan buradan. O yaşayacağı kadar yaşadı oğlum. Gel buraya. Anasını satayım, gel buraya. Ha tamam. Artık silah işimiz bitti. Bu saatten sonra <laughs> tek başımızdayız. Şuradan bu prankı alayım bakayım. Çocuğu oradan çıkartmam lazım abi. Çocuğu çıkartacağız buradan. Tamam. Şuna da bastığımız zaman çocuk kalkıyor mu? Kalk kalk. Yapma yapma, kalk. Aha tamam. Çocuk değil oğlum, bu domuz lan.
Ebenin
Kaçma ha. Oğlum domuz kurtardık. Çocuk zannediyordum ben onu. Bu elmaları nerede kullanacağız lan acaba? Aha burada bir şey var. Lexer diyor, hap diyor. Oğlum bunu nerede kullanacağım bilmiyorum ki ben ya. Bunu o adama mı yedireceğim acaba? Vallahi bilmiyorum, kafam karıştı ya. Elmaları nerede kullanacağım bilmiyorum ama alıp götürüyorum. Dur bakayım. Bir yerde buluruz bunu nerede kullanacağım. Domuza mı vereceğiz lan acaba? Aa bir dakika, bu elmaları domuzun şeyine atacağız. Şşş, kızım sessiz ol. Sessiz ol. Birazdan polisi çağıracağım, tamam mı? Sakın yakalanma o adama ha. Polisi çağırıp seni göndereceğim buradan. Sakın o adama yakalanayım deme. Bu elmaları buraya koyacağım ama oğlum sana yemek getirdim, yapma. Yapma koçum benim, yapma. Sana yemek getirdim, yapma. Yapma, bir dur bir dur bir dur. Bir dur. Sana yemek getirdim oğlum. Ne oğlum, sakat mısın? Ne ya, ben biliyorum yakalanacağımı. Senin var ya.
Neden bu kadar yardımcı olunmuyor bana ya?
Ağzına tükürdüğüm ya. Senin yüzüne son geceye geldik. Ne güzel kaçıp kurtulacaktık ya. Gel de şunu devir artık, devireceksen hadi. Devir, buradan çıkacağım ya. Senden mi uğraşacağım ben sabaha kadar? Allah'ım domuz bekliyoruz ya. Domuzun keyfine kaldık şimdi de. Oğlum bunu görmedim acaba ya. Mal mısın malamat mısın? Neredesin ya? Ha geliyor geliyor. Oh çok şükür. Sonunda orayı gördün çıktın. Sonunda burayı gördün geldin ama ben buradan çıkamıyorum. Olaya bak. Gel şu olaya bak, kafayı yiyeme bunu görünce.
Amına koyacağım ya.
Çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım ya. Adam ne yaptı? Benim bacağım mı?
Oops.
Benim bacağım mı?
Seems like you've lost something, right?
Sana Allah belanı versin.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bu domuzla bu kardeş harbiden kaşınıyorlar. Benim karımı da kurtaramadım zaten daha. Tuttuk domuzla uğraştık orada. <laughs> Domuz dediğim çocuk domuz. Çocuktan domuz. Domuzlu çocuk. Lan ne değişik bir şey anlamadım ki. Ben bunun ağzına tükürdüm bu sefer. Bu sefer hiç acımayacağım. Şu silahı şuraya koy baba. O silah orada dursun. Silahlık bir şeyimiz kalmadı bizim zaten. Hemen şuradan bütün odaları kontrol edeceğiz. Aha burada green key'i bulduk. Hızlı başladık abi. Sen dışarı gidiyorsun büyük ihtimalle. Oraya silahı düşürdüm ya. O silahın başına gidecek. Hadi bakayım sen orada biraz takıl kral. Ben şu kilidi açayım. Buradan geçeceğiz çünkü biz. Buraya kadar güzel hallettik. Ben oraya bir de şeyi bıraktım ha. Anahtarı bıraktım. O dışarı gidecek şimdi. Güzel. Fırsat bu fırsat. Şuradan içeriye daldık. Abi hiçbir şey yok ya. Gene bir sürü malzeme bulmaya uğraşacağım burada. Beni sinirlendiriyor bu adam. Bu dolaplar gene boş ya. Şu dolapları bir gün dolu görürsem var ya, çıldıracağım ya. Gerçekten çıldıracağım anasını satayım. Gene bomboş dolaplar ya. Bu dolaplar boş madem niye var anasını satayım burada? Hiç olmasın daha iyi. Al burada boş. Bomboş. Bomboş. Şaka gibi oyun ya. Harbi şaka gibi ya. Neredesin lan sen? Oğlum bu nerede? Beni gördü bir yerden. Ha beni görmüş o taraftan. İyi ki arkada bunun müzik sesi falan geliyor da anasını satayım. Bunu daha basit bir şekilde bulabiliyoruz. Bak şimdi ben ne yapacağım? Bunu buraya attım. Sen oraya gel, ben de burayı kilitler bir tur yukarı çıkarım. Ön kapıdan geliyorum deme bana ya. Senin Allah belanı versin. Olacak işmiş gibi tutuyorsun, ön kapıdan geliyorsun ya.
Got you.
Sıkıntılı mısın? Sıkıntılı mısın? Bana bir söyle.
Kaçan kaç. Yakalanacaksın amca.
Gel gel bu tarafa gel gel. Hıh.
Lan oğlum belediye izliyor, belediye.
Oğlum şu bebeği götürüp takayım ya. Elimde boş boş gezdirmeyeyim bunu. Elim aldığım malzemenin işini önce halledeyim de ondan sonra diğerlerine bakayım. Bütün malzemeleri bir hepsine bakmak için uğraşmayayım. Şuradan geçelim abi. Şunu şuraya taktık. Yalnız bu kardeş yukarı gelebilir ha her an. Benim hızlı hareket etmem lazım burada. Çok oyalanmayayım. Ne var burada? Aha krangı bulduk. Şurada kasa vardı bak. Şunu kırarsak bunun içinden kasa çıkıyor. Yalnız şu suyun içinde de bir şey oluyordu da. Ne oluyordu onu bir türlü çözemedim. Şimdi burada kalbi bulmam lazım. Şu manyak domuzla uğraşmadan, manyak domuza takılmadan kalbi bulmam lazım. Aha gene eldiveni bulduk. Eldiveni buluyorum her seferinde de ne işe yaradığını bulamıyorum ya. Senin gibi salağı oraya kilitledim, hadi bakayım. Ama senin adamın da geliyor, sen de geliyorsun ya. İkisinin bir üst üste gelmesi hiç hoş olmadı. Nereden geliyor bu? Hiçbir yerden gelmiyor. Ya anasını satayım, arka fondan müzik geliyordu. Dın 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 dın. Ben de buraya geliyor sandım ya. Lan bu çıktı mı? Lan sen nasıl çıktın oradan? Sen nasıl çıktın oğlum oradan? Domuz çıkmış kurtulmuş ya. Dur oğlum şu domuz bana bir şey yapmadan ben şuradan aşağı ineyim hele. Domuz nasıl kurtuldu oğlum oradan anasını satayım? Bu ne saçma iş olmuş ya. Lan aşağı falan inmedin değil mi? İnşallah baga girmişsindir. Oh. Şimdi şunun içinden hep blue key çıkıyordu anasını satayım. Gene mi blue key çıkacak? Gene blue key çıktı ya. Bu blue key nerede kullanılıyor anasını satayım? Nerenin anahtarı bu? Ne kadar saçma ya. Nerede kullanıldığı belli değil ya. Şaka gibi. Aa bir dakika la. Bu blue key şuradaki şeyin orada mı kullanılıyor acaba? Herhalde orada kullanılıyor lan bu. Şunu şuraya atayım da. Bu arada bu manyak beni kameradan gördü. Ya senin İkinizin de Allah belasını versin. Ben de diyordum bu adama fake atar. Şimdi şuradan geçerim. Domuz kapatmış orayı anasını satayım. Şimdi oradan nasıl geçeceksin? Al izle. Şurayı kapatayım da. Bu manyak uzun dolansın. Ben yukarı karıştıracağım. Bunu da iyi dolandırıyorum ha. Manyak dolandırıyorum hem de. Şurada başka bir şey var mı? Aha yine bir şey buldum. Neydi o anahtar? Gizli Gizli ne gizli?
Konuş artık.
Gizli gizli bir şeydi de. Gizli çekmece anahtarı ya. Gizli çekmece anahtarı da nerede gizli? Aha burada şeyi buldum. Sen buraya geleceksin ama. Olmaz böyle. O geliyor, buraya geliyor. Şuradan yukarı çıkar, diğer tarafa geçerim ben şimdi. Çık abi şuradan. Oh. Lan bu sefer sanki bir önceki ele göre daha mı rahatım neyim? Bir de yakalanmadık ya. Harbiden güzel oldu. Ha bizim orada yazacağımız kod buradaymış, tamam. Kodumun kodusunu da bulduk. Pompalı nerede? Pompalı elimin altında. Sen buraya doğru gel. Ben sana ses yaptım. Shotgun'ı doldurayım. Senin bir tür götüne saplayayım ha.
Sakin ol.
Adam olacaksın oğlum benim karşımda. Adam olacaksın.
Of erkek.
Çok güzel oldu. Bu manyağın içinden geçtik arkadaşlar. Hemen hızlıca şöyle bir şey yapacağım. Oradaki kodu alıp o şeyin içine yazacağım. Şimdi bu kodda ne yazıyor? 73 21 89 90. Oğlum bunu niye yazamıyorum ben? Ama kodu buraya da tamam. Kodu okutacakmışım buraya. Red key. Vay anan arvadını, yeşili bitse kırmızısı bitmiyor. Kırmızı bitse mavi bitmiyor ya. Bu tarafta bir şeydir herhalde bu da. Dursun bakayım orada. Şimdi bu manyak geri gelmeden ben şu malzemenin götünü bulayım da şuraya takayım ya. Yani onu aldırıp o aşağıya açmamız lazım. Bizim aha buldum. Ben şunu takayım. Bunu öttüreyim, tamam mı? MRM at gelecek zaten şimdi. O gelene kadar da ben gider şuradaki malzemeyi açarım ama kerpeten lazım bana ilk başta. Kerpetene de nereye attım ben? Buraya bir yere atmadım mı? MRM at geri kalkmış. Ya seni vurmam çok kötü oldu ya. Keşke vurmasaydım. Ya birazdan ilerleyen bölümlerde benim hatunu kurtarmaya çalışırken bu manyağa da kalacağım, duracağım ben. Ah kerpeteni buldum, tamam. Şuradaki domuzu da mı öldürsem, ne yapsam ya? Benim elim ayağıma en çok dolanan bu domuz anasını satayım. Domuz beni görmedi lan bu sefer. İyi, iyi, iyi. Domuz görmedi beni. Şuradan da şu penseyle şurayı kestiğim zaman artık burası bana ait oluyor.
Yok ya.
Bakayım burada ne işimize yarayacak bir şey var mı acaba? Ne var burada? Şaka yapıyorsun herhalde. Bununla bayıltabiliyor muyuz lan? Aha Blue Key burada. Red Key de burada. Sen böyle şeylerle gelsene baba bana ya. Sen böyle şeylerle gelsene. Bu kızı da kurtarabileceğim. Şeyi de kurtarabileceğim. Ama şuradan bir geçebilirsem. Kızı kurtarmanın yolu kolay. O kadını da kurtarmanın yolu kolay. Oğlum hiçbir şey kalmadı anasını satayım. Şu Red Key'i alayım gideyim bakayım ben. Hem benim hatunu kurtarmış olacağız, hem de o domuz kızı kurtarmış olacağız. Şunu aç abi. Çıkalım abi buradan. Blue Key'i de getirmiştim zaten buraya. Kafa çalışıyor ya benim. Kafa çalıştığı için Blue Key'i de buraya getirip atmıştım.
Helal olsun ulan.
Ama bu MRM at her an gelebilir. Bunu açacağım, direkt kaçacağım. Burada benim hatun vardı galiba. Gel bakayım benim hatun. Sen nerelerdesin ya? Seni kurtarmaya geldim ben ya. Bunu kurtarıyorum ama oğlum domuz kızı da kurtaracağım ha daha ben. Lan hatunu kurtardık, domuz kız orada kaldı.
Ne?
Buna ne verdiniz? Ne yedirdiniz?
Neyse bu seferlik hatunu kurtardık. Domuz kız da orada kaldı. <laughs> Ben bilmiyordum bu şekilde olacağını ya. Neyse o kız da şansına küssün. Yapacak bir şey yok. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte et adamla vs attık ve et adamın içinden geçtik. 10 numaraydı. Hatunumu kurtardım, ben keyfime baktım. Eğer ki isterseniz hem domuz kızı kurtar hem de kendi hatununu kurtar abi derseniz yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bir de like atarsanız ben anlarım onu zaten istediğinizi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.